1 Eylül 2020 Salı günü dün yolluyorlar, bugün için.
CHP Grup Başkan Vekili Özgür Özel mecliste bir basın toplantısı düzenledi.
Yarın yapılacak adli yıl açılış programı için Sayın Genel Başkanı bize yolluyorlar, Kemal Bey kastediyor.
Özel'in gündeminde Beştepe Millet Kongre ve Kültür Merkezi'nde düzenlenecek olan adli açılış yılı kongresi için yollanan davetiye vardı.
Bugün herhangi bir test merkezinde korona testi yaptırarak sonucu en geç bugün saat 22'ye kadar şu WhatsApp numarasına söyleyelim, kayda geçsin, 0505 240 44 65 numaralı WhatsApp numarasına iletilmesi istenmektedir.
Kongreye gelecek olanlardan koronavirüs testi istenmesine sinirlenen Özel, alınan sağlık önlemlerini eleştirdi. Davetiye hakkında görüşlerini anlatan Özel, ya davetiye yollamayın ya da böyle bir terbiyesizlik yapmayın dedikten sonra açıklamasını şu şekilde sürdürdü.
Değerli vatandaşlar, değerli arkadaşlarımız, basın mensupları, bu Cumhurbaşkanı'nın katıldığı programların sağlık standartıdır. Beyefendi 1 Eylül 2020 Salı günü dün yolluyorlar, bugün için yarın yapılacak adli yıl açılış programı için Sayın Genel Başkan'ın bize yolluyorlar, Kemal Bey kastediyorlar. Bugün herhangi bir test merkezinde korona testi yaptırarak sonucun en geç bugün saat 22'ye kadar şu WhatsApp numarasına söyleyelim, kayda geçsin, 0505 240 44 65 numaralı WhatsApp numarasına iletilmesi istenmektedir. Programa katılıyorsa
Açıklamalarına devam eden Özel, kongrede alınan sağlık önlemlerini eleştirdi.
değerli vatandaşlar, değerli arkadaşlarımız, basın mensupları, bu Cumhurbaşkanı'nın katıldığı programların sağlık standardıdır. Beyefendi bir programa katılıyorsa o programa davetli olan herkes bu mesajı almakta ve bir test yaptır, bugün akşam 20'ye kadar yolla ki beyefendiye virüs bulaştırmayacağını bilelim. Beyefendinin katıldığı toplantıların sağlık standardı bu. Törene katılacak herkese test ve şu hadsizliğe bak. Ana muhalefet partisinin genel başkanına testini yaptır yolla diyor. 20'ye kadar yolla ki beyefendiye virüs bulaştırmayacağını bilelim.
CHP Grup Başkan Vekili yapılan davranışın hadsizlik ve terbiyesizlik olduğunu anlatarak sözlerini sürdürdü.
Beyefendinin katıldığı toplantıların sağlık standardı. Böyle bir hadsizlik var mı? Milletvekilleri törene katılacak, testinizi yollayın. Bu bir hadsizlik, bu bir terbiyesizlik. Buradan uyarıyoruz. Adalet ve Kalkınma Partisi ve onu yöneten küstah akıl. Bir daha Cumhuriyet Halk Partisi'nin davetli olduğu herhangi bir yere böyle bir hadsizlik yapmayacaksınız. Ya davetiyeyi yollamayın ya bu rezilliği yapmayın. Cumhuriyet Halk Partisi olarak genel başkanımıza yapılmış bu terbiyesizliği, bu saygısızlığı kamuoyunun önünde ve oy aldığımız bütün seçmenlerimizin rızasıyla ve onlar için yok hükmünde kabul ediyoruz. Bunu çiğniyoruz.
Özel, davetiyeyi yok hükmünde saydıklarını anlatarak ayakları altında çiğnedi.
Test ve şu hadsizliğe bak. Ana muhalefet partisinin genel başkanına testini yaptır yolla. Bu terbiyesizliği reddediyoruz. Bir daha ya davetiye yollamayın ya böyle terbiyesizlik yapmayın.